Merhaba arkadaşlar, bugün size kloroform ile far parlatma için yapmış olduğum ucuz yollu olan makinayı anlatmak istiyorum. İlk önce her zamanki olduğu gibi bu kloroformla yapılan e, zımparla, zımparlama işlemlerini yapıyoruz farımıza. Şu şekilde olduğu gibi. Sonra kendi yapmış olduğum kloroform sistemi. Bu şekilde bir termos bardak bu. Şu da bildiğiniz koltuk altı rolonlarının şişesi. Bu koltuk altı rolonlarının kapağına şu kısma e, hızlı yapıştırıcı ile yapıştırıyorum ve kloroformu şu cam şişenin iç kısmına koyuyorum. Bu şekilde bunun içerisine koyduktan sonra dış boşta kalan kısma kettle'da ısıttığımız sıcak su ile ekliyoruz ve kloroformla farımız bu şekilde parlıyor. Ucuz yollu evinizde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz bir kloroform makinesi. Ve biraz sonra farımızda yaptığımız zaman işlemin sonucunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, daha öncesinde ben farlarıma zımparayı yaptım. İlk önce bin zımpara, arkasında bin beş yüz, sonra iki bin zımpara. Ee, bu şekilde bir sprey içerisine e, sabun koyarak sulu zımpara yapıyorsunuz sürekli. Zımparayı kuru şekilde bırakmayalım, sulu şekilde yapalım. Biraz sonra farımızda kloroformun etkisini göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde bu koltuk altı rolonumuz için kullandığımız şeyin içine, cam şişenin içine kloroformumuzu koyduk. Şimdi şu şekilde bunu yerleştireceğim. Ayrıca kettle'da suyu ısıttıktan sonra kloroform sıcak suyun etkisiyle buharlaşarak farımızda gerekli temizleme işlemini yapacağız.